Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Kızılcıklar oldu, senelere doldu. Biz de bugün kızılcık marmelatı yapacağız. Kızılcıklarımızı haşladık. Ve suyunun içinden şu an bir eleğe dolduruyoruz. Haşlama suyumuz kızılcığın renginde. Bu haşlama suyumuzu elekten geçirirken kullanacağız. Kızılcıklarımız şu an sıcak. Biraz soğumasını bekledikten sonra elekte ezerek çekirdeklerinden çıkaracağız. Kızılcıklarımız güzelce yumuşadı. Şimdi onları ezerek elekten geçirip çekirdeklerinden ayıracağız. Hala biraz sıcak. Evet, gördüğünüz gibi kolayca eziliyor. Ara ara haşlama suyundan üzerine dökerek elekten daha kolay geçmesini sağlayacağız. Kaynatma suyunu ilave etmemizin başka bir önemi de şeker atıp kaynatırken biraz sıvı olması gerekiyor. Evet, çekirdeklerinden temizledik. Kızılcık çekirdeği. Yapabilirsek bunlardan tesbih, kolye, bileklik yapabiliriz. Elekten geçirdiğimiz kızılcıklarımızı istersek blenderla daha küçük parçalara ayırabiliriz.
Görüldüğü gibi kızılcığın üzerinde pembe köpükler oluştu. Bu köpükleri alıyoruz. Kaynatırken tekrardan üzerine ilave edeceğiz. Şu an kaynatmaya hazır. Şekerimizi ilave ederek kaynatabiliriz. iki buçuk kilo kızılcığa yaklaşık iki kilo şeker katıyoruz. Siz isterseniz daha az ya da daha fazla da katabilirsiniz. Kızılcık kekremsi ekşi bir tada sahiptir. Kaynamaya bırakıyoruz. Evet, gerçekten güzel bir rengi var. Kızılcıklarımız kaynayarak içindeki suyu attı. Koyulaştı. Şekerlememesi için bir adet limon sıkıyoruz. Bir adet limon yeterli olacaktır. Bu haliyle bile indirsek yirmi dört saat içerisinde çikolata kıvamına gelecektir. Konserve kaplarımıza doldurarak saklayabiliriz. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Hala sıcak olduğu için bir bez yardımıyla tutarak ağızlarını sıkıca kapatalım. Ağızlarının güzel kapatılması gerekir, yoksa bozulabilir. Şöyle yakından, evet, gayet güzel.
Ters çevirerek kapağın üzerine baskı yapmasını da sağlayabiliriz. Kızılcık marmelatlarımız hazır. Katılaştı şu an. Çikolata kıvamına geldi. Ekmeğe sürülerek yenilebilir. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.